Talebelerim, hocaların hocası olacak, ileride büyük hocalar yetiştirecek olan gençler. Bugün size halk arasında Kızıl Kilise diye adlandırılan, gerçekte ise Fener Rum Erkek Lisesi'nin önünden sesleniyorum. Biraz size buranın tarihçesini anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Büyük Türk, Büyük Başbuğ Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethiyle birlikte aynı zamanda büyük bir Ortodoks tebaaya da sahip olmuştu. Bu arada kendisini destekleyen gerçekten akıl sahibi bir patrik de vardı. Bu patriğin adı Genedius'tu. Genedius İstanbul'un Latin işgali tarafından ne kadar yıpratıldığını, Katoliklerin ne kadar büyük zulüm yaptığını, halkı nasıl köleleştirdiğini, halkı nasıl tecavüze uğrattığını, Ayasofya'da neler yaptığını, ne kadar büyük tahribatlar yaptığını halka anlatıyor ve o meşhur sözü söyleyen kişiydi. Meşhur sözü söyleyen patrikti. Yani Ayasofya'da Katoliklerin şapkalarını göreceğimize, Katolik cübbesini göreceğimize, Müslümanların sarıklarını görelim daha iyi olur diyen büyük bir Ortodoks teologtu. İşte Fatih de İstanbul'u fethettikten sonra kendisini Ortodoksların başına geçmesini istemiş ve ona büyük yetkiler vermişti. Bunlardan bir tanesi de dini konularda, özellikle hukuki meselelerde kendi organizasyonlarını yapmaları ve kendi ruhban sınıflarını yetiştirmeleri haklarıyla ilgili verdiği haklardı. İşte o günden sonra aşağı yukarı bu binanın da temeli sayılabilecek, yani yer olarak değil de bu civarlarda temeli olabilecek, sayılabilecek ruhban okulları, teolog okulları açılmaya başlandı. Bunlar zamanla, işte ilk başta biliyorsunuz o serüveni de biraz hatırlatarak anlatayım. Ayasofya'dan sonra on iki Apostolos Kilisesi denilen bugünkü Fatih Camisi'nin bulunduğu yere geldi e, Patrikhane. Ondan sonra Fethiye Camii'nin bulunduğu yere geldi. Bugün ise bu kırmızı kilise diye adlandırılan Fener Rum Lisesi'nin aşağısında bulunuyor e, Patrikhane. Burada ise hakikaten teologlar yetiştiriliyordu. Ve zamanla İstanbul'daki Rum tebaa özellikle çöküş yıllarımıza doğru aşırı milliyetçilik akımlarının etkisinde kaldılar ve aşırı da zenginleşmeye başladılar. Zaten gerçekten de büyük mal mülk sahibiydi bu insanlar ve bu da çok doğal çünkü on, burası onların bin yüz yıllık yurtlarıydı. İşte bu dönemler sırasında mimaride de biliyorsunuz Rönesans'ın etkisi çok büyük olmuştu. İstanbul'dan giden bin dört yüz elli üç Bizim fethimizle birlikte Avrupa'ya giden aileler orada hem görgülerini, kültürlerini oraya taşımışlar, hem de e, aynı zamanda mimari zevklerini de topluma yansıtmışlar ve bir müddet sonra Avrupa'da Rönesans'ı başlatmışlardı. Yani Rönesans'ın ilk kıvılcımlarını İstanbul'dan giden Rumlar oluşturmuştu. Nitekim bu okuldan, arkamızda gördüğümüz okulda bin sekiz yüz yetmiş beş yetmiş altı yılları arasında yapımına karar verildi. Ve yapımını işte bugün İşkembe-i Kübra'dan bazı arkadaşlar konuşuyor. Ne dedikleri belli değil. Çoluk çocuk mason uzmanı olmuş ama işte bu binanın sponsorluğunu da masonlar yapmıştı. Ve masonlar bu binayı yaparak aynı zamanda çok önemli bir hizmette de bulunmuşlardı. Çekebilirsen evladım göster şu e, yukarıdaki sembolü. İşte orada yazdığı tarihi göreceksiniz, bin sekiz yüz seksen bir ve aynı zamanda da üstte masonları göreceksiniz. Burada anlatılmak istenen şu: Türkiye'deki ve Osmanlı Devleti'ndeki Rumlar masonların himayesi altındadır. Evet, biz yine binanın inşasına geçelim. Binanın inşası beş yıl sürdü. Zenginlik fazla biliyorsunuz, başa bela. Öyle bir şey oldu ki yani derler ya atasözü, Arap yağı bulunca fazla başına sürermiş. Rum da fazla bulunca sanata yatırırmış diyelim. Onlar da görkemli ve ihtişamlı bir bina yapmak istediler. Hatta tuğlalarını bile Marsilya'dan getirdiler. İşte buranın mimarı da aynı zamanda bu okuldan mezun olan bir çocuktur, bir gençtir. Daha sonra yükseldi, daha sonra mason oldu, daha sonra mason üstadı oldu. Ondan sonra da tapınak şövalyelerin önemli insanlarından biri olup Avrupa'nın değişik yerlerinde büyük buna benzeyen mason mabetleri yaptı. İçerisinde de tam on bir tane enteresan mason sembolü bulunur. Bunlardan dört tanesi de gizlidir. Yani bunu da belirtmeden geçmeyelim. İşte burası yapılırken tuğlaları Marsilya'dan geldi diyoruz. Marsilya'dan gelen tuğlalar, biraz da onu anlatmak istiyorum. İşte lojistik önemli biliyorsunuz. Büyük bir bina yapacaksanız eskiden tabii bu bin sekiz yüzlü yıllardan önceki dönemlerde işte fazla bir şekilde bugünkü manada demir kullanılmıyor. Bugünkü manada çimento kullanılmıyor veya bazı e, ara ürünlerin kullanılma bilinmediği için ne yapıyordu? Romalılar bir şey geliştirmişti. Fabrik diyorlardı buna. Biz bu fabrik denilen şeyler yani toz haline getiriliyor e, maddeler. Ondan sonra fırınlarda ısıtılıyor ve şekilli taş görevi görüyor. Hatta öyle oluyor ki bazen mukavemeti çok fazla taştan sertlik derecesi olarak da daha fazla olabiliyordu. Buna benzer binalar inşa etmişlerdi. Kolezyumlar inşa ettiler Romalılar. Daha sonra bu gelişti. Özellikle Büyük İngiltere yangınında bir baktılar ki İngiltere'de ahşap binaların tamamı yanmış. Fakat işte bu fabriklerle yani tuğlalarla örülen yerler Belli bir alanı geçememiş, bir, belli bir yerde durmuş. Ondan sonra Avrupa'da da başlayacak olan her yerde tuğla kullanımı işte İstanbul'da neredeyse ilk defa sayılabilecek ilk, ilk, ilk üç yerden bir tanesi olan burada kullanılıyor. Muhtemelen o günkü parayı bugünkü paraya çevirirsek, biraz da kafir rakamlarıyla söylersek iki yüz elli üç yüz milyon dolar civarına yapılmıştır. İşte o zaman aynı zamanda deniz ticaretiyle de uğraşan Rumlar, aynı zamanda Bankalar Caddesi'nde de büyük banker olan Rumlar sponsor olmuştur ve bu bina yapılmıştır. Şimdi gelelim bu olayı anlatırken bir de bir başka bir şey daha anlatacağız. Bakın şimdi şu arkada herkes bu arada turist gibi geliyor buralara. İyi de yapıyorlar. Gezmeleri lazım, öğrenmeleri lazım. Buraya baktıklarında hep bu Kızıl Kilise diye adlandırdıkları Fener Rum Lisesi'ne bakıyorlar. E yanında da bakın burada çok eski bir Mevlevihane var. Aynı zamanda burada yukarıda bak mübarek Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin e, mescidi duruyor. Mahmud Efendi Hazretleri'nin burada bir dönem ikametgahı, aynı zamanda e, imamlık yaptığı cami durmakta. Aynı zamanda bundan daha güzel ve daha manalı ve daha büyük alimler yetiştiren Fatih İmam Hatip Lisesi şurada duruyor. E biraz da buraları da gezmekte fayda var. Bir de bir eleştiri yapalım, kendi kendimize eleştirelim. Evet, bugün şu an zaten bu okulda okuyan çocuk adedi de on on beşe inmiş. Birkaç sene önce altmış altmış beşti muhtemelen. Bunlardan bazıları da Yunan vatandaşları Türk vatandaşlığına geçiyorlar. Onların çocukları. E tabi bu iki bin üç bin koskoca Türkiye'de nüfusu inmesi bu hiç iyi bir şey değil. Bu insanlar neticede bu toprağın insanları. Yani biz gelmeden önce de bunlar vardı. E bu keşke bazı şeyler olmasaydı. Burada tabii ki iğneyi kendimize batıralım, çuvaldızı başkalarına batıralım. E, iyi yaptıkları şeyler de var. Bugün buraları dolaşıyoruz, bakıyoruz. Nerede düzgün bir bina varsa Rumlar yapmış gözüküyor. Nerede harabe bir şey varsa bizimkiler yapmış gözüküyor. Ya da provokasyon olsun diye mi yapmışlar belli değil. Bakın şimdi şurada sağ tarafta bir tane bina var. Görebiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi talebelerim, belki Kızıl Kilise muhteşem mi yapı değil mi onu tartışabiliriz, düşünebiliriz ama aslında bazen bazı güzelliği göster göstermek için zemini ya da etrafı kötü göstermek de bazen bazı resmi çok güzel gösterebilir. Bazen güzel bir çerçeve kötü bir resmi güzel gösterebildiği gibi bazen kötü bir çerçeve de güzel resmi kötü gösterebilir, tersi olabilir. Şimdi görebiliyor musunuz? Yani şimdi şu binanın yanına böyle bir bina yapılır mı ya?
Şimdi insan bela okusa günaha girer. Yani bu aslında bizim kültürümüzü mü temsil ediyor diyeceğiz, kültürsüzlüğümüzü mü temsil ediyor diyeceğiz. Aslında bu binayı yapanın herhangi bir suçu yok. Belki maddesel imkansızlıktan dolayı yapmadı. Belki de kasti yaptı. Kimin yaptığı da belli değil ama netice itibariyle gerçekten ve kat'i surette yapılması gereken en önemli şey bu binanın yapılmasına izin olan, veren adamın malına mülküne el koyup yıkmak yani. İşte bunları da yapmamak lazım. Bunları da değerlendirmemiz lazım.